Sema yengenin epey bir seveni varmış abi.
Abartma lan. Toplasan bir avuç insan. Onlar da yetimhaneden arkadaşlarımız.
Orada tanışmıştınız değil mi abi?
Hı hı. Yetimhane öyle bir yer ki Cengiz. Oradaki arkadaşların sonsuza kadar senin ailen olur. Biz çok aşıktık Sema'yla.
Keşke kıymasaydı canına be abi.
Onlar mecbur bıraktı. Önce kızım sonra karım. Hepsi onların yüzünden. Yanlarına bırakır mıyım Cengiz?
Bırakmazsın abi.
Hepsini geberteceğim. Hepsini. Karımın cenazesine iki kürek toprak bile atamadım. Çok gördüler. Benim kalbimi yaşarken söktüler Cengiz. Bugünü unutma oğlum. Sorarlarsa neden yaptı diye bugünü anlat. Bugün burada ettiğim yemini söyle onlara da. Hepsi ölecek Cengiz. Hepsi ölecek.
Ben aramadan arama demedim mi?
Beklemekten sıkıldım. Rıza ile ekibini yok edeceğim. Hem de öyle dümenle dolapla falan değil. Hepsinin kafasına sıkacağım tek tek.
Kendine gel Sezgin. Yanlış bir şey yapma sakın. Acele etme. Neredesin sen? Yanına geliyorum hemen.
Ben planımı yaptım Veysel. Karımın da kızımın da intikamını alacağım. Yarın o ekipten kimse sağ kalmayacak.
Saçma sapan konuşma. Bana bırak diyorum. Ben daha büyük oynuyorum. Acı çektirmek varken neden ölüp kurtulsunlar? Aklını kullan biraz.
Ne var kafanda?
Başkomiseri aldım sayılır. Sıra diğerlerine de gelecek. Hepsinin hayatını bitireceğim. Biraz daha bekle. Bana güven. Bir delilik yapıp her şeyi alt üst etme sakın. Müebbet yemek istemezsin değil mi?
Karımı kızımı kaybetmişim. Müebbet yesem ne olur?
Mantıklı ol biraz. Bekle diyorum. Bir süre daha.
İyi.
Bir konu daha var. Benim de sana işim düştü.
Hayırdır?
Bir arkadaşımın sıkıntısı var. Çözsen çözsen sen çözersin. Payına en az iki milyon dolar düşer.
Anlat bakalım.